İşte her şey bu videoyu paylaştıktan sonra oldu.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sushi yapacağız ama istiyorsanız uzun video.
Elif Sinem'in komşusu bize geldi gıcık. Pelinsu ve sushi malzemelerini çaldı.
Şu pirinci soğutmam lazım. Bu sushi pirinci arkadaşlar. Aa! Senin burada ne işin var?
Anahtarı kapıda unut. Anahtarı kapının üzerinde unutmuşsunuz, ben de geldim.
Tamam ama Aksu abin girecekti bahçeden. Senin bahçe kapısında ne işin var?
Ben bahçe kapısına girmedim ki, ön kapıdan girdim. Anahtarı bile burada.
Tamam da Kumsal'ın babası gelecek. Senin burada ne işin var?
Ben kapıyı kilitledim. Kapıyı direkt kilitledim ki ben artık hiç kimse giremez. Kumsal nerede?
Senin burada ne işin var? Annenden izin aldın mı? Hı?
Hı?
Ne yapıyorsun?
Bye bye.
Bırakır mısın onları? Aa, sushi malzemelerini çaldı. Nereye gidiyorsun?